AVM'den gelmiş bir tip. Ailesinin öğlen yemeği tabağı hazır arkadaşlar.
Baba Türkçe bilmiyor, sen de Endonezya bilmiyorsun.
Sare hiç Sivaslıyım demiyor vallahi, Japonum ben diyor.
Hünger de yaparım, hamur da açarım.
İçine peynir de koymadıysa. Herkese yeni videomuzdan merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi hazırlandık, çıktık. Arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. Vildan'la buluşmaya gidiyoruz. Bu arada Vildan'ı tanıyanlar var, bayağı tanıyanlar çıktı. Vildan İHH'nın öğrencisiydi galiba. Yani yanlış hatırlamıyorsam İHH'nın öğrencisiydi ve bir röportajı vardı Türkiye'ye. O röportajdan dolayı çok tanınıyor Türkiye'de. Burada değil, Türkiye'de çok tanınıyor Vildan. Şimdi Vildanlarla beraber kahve içmeye gidiyoruz arkadaşlar. Buraya taşındılar. Açehli zaten. Ben daha önce, evlenmeden önce Aceh hakkında bilgileri Vildan'a sormuştum. O zamanlar Facebook vardı. Vildan'a işte Vildancığım işte ben Acehli biriyle konuşuyorum, görüşüyorum. Acaba Aceh hakkında bana bilgi verir misin? Sana sorularım var demiştim ve o da bana sorularıma tek tek cevap vermişti. Evlenmeden önce tanışıklığımız var yani çok uzun süre dediğim gibi. Vildan 13 sene Türkiye'de kaldı. Orada resmen büyüdü, yetişti. Her şey bize benziyor. Bizim eve geldiler. Beraber yine bizim evde de takıldık. Resmen bize benzemiş kız. Temizlik konusunda bize benziyor. Hassasiyetleri bize benziyor. Tam bir Türk olmuş. 13 yılda tabii ki tam bir Türk olur. Çünkü çocukken gitmiş Türkiye'ye ve 13 sene orada yaşamış. Şimdi tekrardan Aceh'e geri dönmesinin nedeni de ekonomik sebepler galiba. Ve iş kurmak istemeleri. Burada bir iş kurmak istiyorlar. O yüzden de Aceh'e geldiler, yerleştiler. Öyle yani. Şimdi onlarla beraber kahve içeceğiz. Orada tekrardan görüşürüz. Biz geldik. Çocuklar çok mutlu. Vildan. Bugün de vlog diyoruz. Evet, değil mi? Artık bir zahmet yani kendime geleyim ve vloglara devam edeyim. Çünkü ben aslında normalde çok yoğunum bak. Bir sürü video çıkar ama video çekmiyoruz ya. Niye konuşmuyorsunuz?
Selamlar herkese.
Kanalıma hoş geldiniz.
Açe'de Ruşen'le birlikte, çocuklarımızla birlikte güzel bir gün geçiriyoruz inşallah. Sizleri de bekleriz Açe'ye.
<laughs> Göster Vildan. Ne oldu anneciğim? Çıkmak istiyor.
Bu bunu istiyor.
Vildan, Ronya ile kızın nasıl?
Çok iyi anlaşıyorlar ya. Kanki gibiler. Sanki hep birlikte büyümüş gibiler. Bak nasıl iyi anlaşıyorlar.
Ronya zaten bebeklerle iyi anlaşıyor.
Evet. Biz Sare'yi çok seviyor dedik ki ben seni Sare'ye yiyeceğim dedi.
Erkek çocuklarını da mı seviyorsun? Ha. Sare'ye
Şimdi ama bir şey değil mi? Yaşıtı olsaydı burada hiçbirini tanımazdı.
gerçekten. <laughs> Ama Sare'yi çok seviyorsun değil mi? Gelir gelmez Sare'nin yanında oturdu.
Zaten sabah hazırlandı, kendi elbisesini giydi.
Sohbet ediyor Sare'nin yanında.
Dedi ki biz Sare'yle buluşmaya gidiyoruz.
Anam çok mutlu oldun Sare'yle buluşurken. Küçük Sare.
Geçen buluştuğumuzda bize acıyordu ya.
Japonika. Japonika.
Japon karışım. Burada Japon Sivas'la karışıyor. <laughs>
Abi ya. Hayır, Sivaslılar her yerde. Abi Aceh'de Sivaslı var ya.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi? Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sivaslıların olmadığı yer kalmasın dedik. O yüzden Aceh'e geldik.
Evet. Aceh'de de yapacağız. Sivaslı sokak yapacağız Aceh'de.
Bak Sivas sokağı yapacaklarmış ya. Böyle bir hedefleri var.
Tabii.
Kaç gün oldu?
Nüfusumuzu çoğaltacağız burada.
Kaç gün oldu taşınalı?
3 ay oldu.
3 ay oldu mu?
O 3 hafta oldu. Buraya geleli mi?
Ben diyorum ki 3 ay nasıl olur? 3 hafta.
Yok, 3 hafta oldu.
3 hafta ha.
Nasıl geçti hadi anlatın. 3 haftanız nasıl geçti?
3 hafta. Göz açıp kapayıncaya kadar geçti.
Heyecan, heyecan dolu. Stres birazcık çünkü yeni yeni taşınıyoruz. Ondan sonra mutlu. Sare burada çok mutlu. Yani Ronya ile tanıştığı için daha çok mutlu Sare. Bak bak nasıl anlatıyor.
Ama biz taşınacağız.
Evet.
Belki taşınmayacaksınız.
İnşallah taşınmaz. Belki taşınmayacaksınız.
Nereden biliyorsun?
Bakalım.
Taşınacağız.
Yani belki son dakika taşınmayabilirsiniz.
<laughs> Her an vazgeçebiliyormuşuz diyormuşum. Ama yok, taşınacağız.
Belki Rufeyda gelecek buraya. Sonra taşınmazsınız. Hep
Rüfeyde gelirse de yine taşınırım.
<laughs>
Rüfeyde gelirse kesin taşınırım. <laughs>
Aa.
Hani Rüfeyde.
Vay. <laughs>
Niye?
Şaka kız şaka. Rüfeyde izleyecek ya bunlar, o yüzden.
Havalimanı çiçeklerle bekleyeceğiz onu.
Ay Rüfeyde yeter ki taşınsın.
Evet, yeter ki taşınsın buraya.
Abi taşınsın mı Rüfeydeler?
Taşınsınlar. Kesinlikle taşınmalarını biz de istiyoruz.
Öneriyor musun? Öneriyor musun buraya?
Çünkü biz yalnız kalacağız burada, <laughs> yoksa siz de gidersiniz.
Daha hiç Türk yok değil mi? Hiç Türk yok.
Burada tanıdığımız Türk yok şu an. Türkler vardır ama tanımıyoruz.
Yani bilmiyorum ki var mıdır yok mudur?
Yaşamak istiyor.
Eşi Türk olan çok. Ama eşleri hepsi Türkiye'de. Anladın abi?
Allah Allah.
Vallahi öyle. Eşleri hepsi Türkiye'de. Şöyle burada yaşıyorlar. 6 ayda bir böyle gidip geliyorlar ama eşleri hep Türkiye'de. Değil mi?
Bir tane var Yusuf var ya. O döner Yusuf, evet.
O burada.
Yusuf döner var ya.
Aa evet, Yusuf Döner'le tanışabiliriz.
Nerede satıyor? Batoh taraf sanki.
Ne tarafta?
O döner Yusuf Döner.
Aha.
Instagram'da var. O zaten her zaman orada.
Aha. Ha, onun eşi buralı mı?
Yok evet o eşi buralı.
Hı.
O Türk.
Açık ya. Yusuf kaç yıl?
O kesin burada
Yusuf 8 yıldır burada değil mi? 8 yıl.
Evet. Evet 8 yıl.
Vay maşallah. 8 yıl.
8 yıl dönerci.
Ve döneri tam Türk döneri. Değil mi?
En lezzetli onunki zaten.
Güzel yapıyor yani.
Güzel yapıyor.
Güzel.
Herkes sadece ondan, herkes de zaten Türkler sadece ondan alıyor ama mesela Endonezler sos sevdiği için yine onu tercih edenler çok.
<laughs> Bence biz yeriz gene.
Adana.
Yeriz. Biz madımak satacağız burada.
Abi madem abi duyuyor musunuz ya?
<laughs> Hingel yapacağız, madımak yapacağız.
Hingel yapacağız, madımak satacağız burada.
<laughs> Oo.
Ben yapmayı biliyorum. Hingel de yaparım, hamur da açarım.
Çocuk da bakarım kariyerde. <laughs>
Aa, Sare oradan ne diyor bak?
Sare de var, onaylandı yani. Baktı baktı. Değil mi Sare?
Sare hiç Sivaslıyım demiyor vallahi, Japonum ben diyor.
Aa, hiç nasıl gitti o?
Sivas'a bile gitti. Sivas havası yedi. Suyunu içti.
Şimdi anneanne görüyor, anneanne mi? Hayır, babaanne görüyor, mutlu oluyor. Sare'yi değil mi? Babaanne izleyecek mi? İzler değil mi? Babaanne sevgiler Endonezya'dan. Teyzeler.
El salla, el salla Sare.
Bu arada izin var ama değil mi? İzin var. İzin var. Bu arada ilk defa çekiyorum Sare'yi sanki. Daha önce çekmedim. Çektim mi?
Ha, çektim geldiği zaman da fısıltım yaptığın zaman da.
İzin aldın mı?
Ne?
İzin aldın mı?
Ya bir şey olmaz. Büyüdü o artık.
Aa, olsun ya.
Kimse kızıma nazar değmez, değdirmez yani.
Ya normalde Açeliler bu tarz şeylere dikkat etmiyor.
Değil mi? Herkes iyi niyetli insanlar, değil mi?
Ama Türkiye'de aşırı dikkat ediliyor. Ya bebeğin yüzü görünmesine falan bayağı hassas davranıyorlar.
Evet. Endonezler doğduğu ilk gün.
<laughs>
Doğar doğmaz paylaşıyorlar.
Doğduğu ilk gün hemen daha böyle yüzü
<laughs>
Paylaşıyorlar.
bembeyaz yıkanmamış bebek direkt WhatsApp'ta
Yıkanmadan.
Paylaşıyorlar.
Ya o da, evet, o da kötü ama.
Ronya bir baktım WhatsApp'ta her yerde. Her yerde, Instagram'da her yerde. Sonra ikincisinde, 2. Mert'te gizli gizli doğum yaptım.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Kimseye haber vermedim.
Karena di sini.
Ya.
Aynı Sare'yi de böyle Sare'nin fotoğrafı paylaştığım çiçek koyuyorum ya, millet soruyor buradakiler. Niye çiçek koyuyorsun, göstermiyorsun, niye saklıyorsun?
Evet, niye?
Ben ki nazar değer. İnsanlar çok nazar değer şey çok güvenmiyorlar burada, inanmıyorlar.
İnanmıyorlar aynen.
Değil mi?
Bence inanmıyorlar çok.
İnanmıyorlar nazar değeceğine. O yüzden ya anlatsan da bile yani 100 sayfa anlat yani.
Ama ben nazarın böyle dijital ortamda
Bir saat artık anlat.
Teyzene ben de öyle düşünüyorum.
geçemeyeceğini düşünüyorum. Tam tersi böyle yüz yüze gelmen lazım. Uzun uzun bakman lazım gözlerine ki nazar değsin.
Aynen, göz öyle bir şey.
Değil mi?
Bir de buradaki
Enerjinin aktarılması meselesi.
Enerji böyle internet ortamda aktarılmıyor. Ben ona inanıyorum yani ya.
bir de insanlar burada maşallah da demiyor ha. Biraz sangat cantik, çok güzel
Evet demiyor.
Şöyle
diyorlar.
Evet.
nazar deyince fesatlık olabilir ama.
Yanakları çekiyor, kucağına alıyor.
Evet, fesatlık olabilir.
<laughs> Fesatlık farklı. <laughs> O da
<laughs> Abi tam Sivaslı ya, yemin ederim. <laughs>
Ama bak buradakiler şey yapıyor. Saray görünce selavat getiriyorlar. Çocukları saraya benzesin istiyorlar.
Ha, o yüzden.
Ha, Sare'nin yüzüne tutuyorlar, selavat getiriyorlar.
Sare, Sare tam aç eli oldu, kahvesini de eline aldı arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır.
kahveyi yiyor.
Bu ne ya? Bu ne? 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 <laughs> Yiyeceğim. Mert'i görünce bir mıncıklıyor Mert'i.
Mert'e bakıyor. Bak bak. Gözü Mert'e.
Biz eve geldik arkadaşlar.
Biz pert arkadaşlar.
Hem dışarıya gideceğiz, gittik, hem de iş çok var.
Gideceğiz, gidiyoruz, gittik.
Evet.
<laughs> Böyle şok oluyorum ben neyse.
Babaanne evinde onlar oynuyor, biz çalışıyoruz. Evet şimdi.
Evet ya. Haris bir yerden çalışıyor telefonlarda. Ben bir yerden çalışıyorum telefonda. İki çocuğa da babaanne baktı.
Evet.
Oynadı onlarla. Böyle hani ihtiyaçları falan yoktu. Duşlarını aldırmıştık. Yemeklerini falan vermiştik. Altları pekti. Yani karnı tok altı pek derler ya, onun gibiydi. Babaanneye verdi, dedi ki oyun oynayabilir misin? Oturma odası, onlar oyun odasında oyun oynadılar. Biz de işlerimizi hallettik. Dedeyi de gördük. Sonra eve geldik. Şimdi akşam yemeğini hazırlayacağız. Dışarıda yemedik akşam yemeğimizi. Çünkü zaten sabah kahvaltısını dışarıda yaptık benle Haris. Çocuklar evde yemişlerdi. Değil mi?
Evet. Şimdi biz yemek yapacağız.
Biraz Haris'ten yemekler bugün.
Evet, bugün
Çünkü gitmiş malzemeler almış. Endonezya yemeği özlemişsin galiba.
yok, burada daha nasıl? Mesela bir hafta kesin Endonezya yemeği, hafta sonu Endonezya yemeği evde yiyeceğiz.
<laughs> Endonezya yemeği. O yüzden Haris malzemeler almış. O malzemeler bozulmasın. Tahu almış.
Evet.
Toge almış. Onlarla bize güzel Endonez bir sofra hazırlayacak. Balık da çıkardım.
Evet.
Şey balık, tuna.
Evet, bugün full protein o zaman.
Tuna. Tuna olur.
O tuna değil, o sisik farklı.
Ha.
Evet.
Çok anlamıyorum ya. Balık balıktır işte.
Evet, farklı ama.
Gerçekten hiç anlamıyorum balık. Bak o kadar buraya yerleştik. Ben hala balıklardan anlamıyorum. Balık balıktır. Küçük balık, büyük balık, orta balık.
Evet, evet. Ama fark ediyor, tadı fark ediyor ama.
Ama Haris çok iyi anlıyor balıktan. Ben anlamıyorum çok fazla. Tadı fark ediyor senin için. Kemiği çok mu az mı o çok önemli Haris için.
Ve gemi, nehir balık farklı, tuzlu balık farklı.
Bu annenin pudingi. Bu annenin pudingi ya. Benim ya.
Ama elhamdülillah şimdi Mert'in alerjisi yok artık sanki.
Evet.
O yüzden o da
İlk defa puding yiyor.
evet,
Mert. Atacak mı onları?
o yeni uyandı ya, o yüzden enerjisi çok şimdi.
Evet, orada da uyudu bu arada.
Evet.
Hadi bakalım.
Bıcı bıcı yaptı.
Hadi. Ne? Hayır.
Atlamak istiyor.
Hadi git. Koltuktan inmek istemiyor artık ama ben korkuyorum düşer düşer bir şey olur. O yüzden buradan bir yere ayrılamıyorum şu anda. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Tamam bakalım.
Baba Türkçe bilmiyor, sen de Endonezya bilmiyorsun.
Niye aldım işte kremimi bak. Düzgün aldım. Ne yanlış söyledim?
Hayır. Sen söyledin. Sen söyledin. Besar karena kecil karena dedi. Sen karena kecil.
O yanlış söyledim. Yerlerini karıştırmışım. Bir şey olmaz. Ben anladı beni. Olur mu?
Bazen anlamıyorum.
Bazen anlamıyor mu? Hani bana diyor ki baba Türkçe konuşmayı beceremiyor. Sen de Endonezya konuşmayı beceremiyorsun.
Anne çok iyi konuşuyor ama Endonezya.
Söyledim. Ben dedim ki çikolatalı verir misiniz? Peynirli istemiyorum.
Mert. Büf. Büf. Gel.
Bak işte bak bunu verdi demek doğru istemişim Ronya. İçine peynir de koymadıysa ben doğru söyledim.
Az önce aşağısına birazcık peynir koydum.
Ya.
Evet.
Yok canım. O zaman beni anlamamıştır.
Ben gördüm ama.
O Endonezya bilmiyor. Birazcık yorgun, argın güne bir merhaba dedim. Ondan sonra kahvaltımızı falan yaptık ve alışverişe gittik. AVM'den gelmiş bir tip. AVM'ye gidince böyle bir tipe bürünüyorum arkadaşlar. Yani böyle o kadar yoruluyorum ki AVM'ye gittikten sonra. Şimdi ben alışverişten geldim arkadaşlar. Alışveriş yaptım biraz eve. Onun dışında sabah kahvaltımızı yaptık. Güne başladık. Bütün evi topladım, temizledim derken baktım dolapta hiçbir şey yok. Gerçekten dolap tam takırdı. Biz bu aralar daha çok evde yemek yemeye başladık. Yani dışarıda da yiyoruz evet ama böyle pazar günleri falan, pazardan pazara. O yüzden evde hiçbir şey kalmıyor. Daha önce dışarıda daha çok yemek yiyorduk. Çünkü Mert <laughs> faktörü <laughs> yoktu. Ama şu an arkadaşlar Mert'i bir yerde oturtmak mümkün değil. Asla o mama koltuklarında, mama sandalyelerinde oturacak bir bebek değil. Gezerek yiyor, elini her yere sürüyor, bağırıyor, çağırıyor falan filan. O yüzden kimseye rahatsızlık vermemek adına arkadaşlar evde yemeği tercih ediyoruz ve anne yemekleri yapıyoruz sürekli olarak. O yüzden de alışverişe sürekli gidiyorum arkadaşlar. Yani bir markete değil, 2-3 markete gidiyorum. Pazara da gidiyorum. Hepsine de gidiyorum. Bu sadece bir market alışverişi. Sadece büyük Suzuya market alışverişi. Orada bulabildiklerim, özellikle mesela ne için gittim ben? Milföy hamuru için gittim. Milföy hamuru sadece orada var. Orada bulabiliyorum. Başka bir hiçbir yerde bulamıyorum. Sonra başka mesela kırmızı ıspanak.
Kırmızı ıspanağın faydaları arkadaşlar saymakla bitmez. Özellikle kanser hücreleri açısından saymakla bitmez. O yüzden ben kırmızı ıspanağı da çok aldığım için oraya özellikle gidiyorum. Hani bakıyorum, aa ben kırmızı ıspanak uzun zamandır tüketmiyorum falan diyorum ve Suzi'ye gidiyorum arkadaşlar. Şimdi size neler aldığımı göstereyim. Birazcık sağlıklı. Birazcık sağlıklı. Evet, tavuk kıyması almışım böyle. Bu da işte Ronya çok seviyor. Una bunlayıp kızartınca Ronya çok seviyor. Yine Ronya'nın en sevdiği balıklardan bir tane. Okula giderken kızartıyoruz hızlı bir şekilde ve okul çantasına koyuyoruz. Asya ülkelerinde arkadaşlar beslenmelerde tost, böyle hamburger gibi şeyler olmuyor. Pilav oluyor, balık oluyor. Yani mutlaka bir pilav faktörü var. Sabah kahvaltısını tost olarak yapıyor yapacaksa. Ama okulda snack time'da kesinlikle pilavlı, işte yumurtalı bir şeylerli bir şeylerli yani. İstiyor çünkü arkadaşların hepsi de öyle olduğu için o da istiyor. Kıyma, milföy hamuru bu şekilde kare kare ilk defa gördüm. Yani hiç görmemiştim. Bakın 7 yıldır burada yaşıyorum. Hiç böyle kare kare görmemiştim. O yüzden bir deneyim aldım bunu da. Yine milföy hamurunun bu şekilde böyle uzunlamasına, full böyle tezgah kaplayacak şekilde uzunlamasına siz kendiniz kesiyorsunuz. Ben kesip kesip pişirip tekrar difrize atıyordum. Yani güzel. 2 tane aldım görünce. Bir de buzdolabının arkasındaydı. Çok sinirlendim ya. Belki ben haftalardır gidiyorum, bunu arıyorum, bulamıyorum. Belki de buzdolabının en arkasındaydı sürekli ve ben görmüyordum. Bu da Ronya'nın, ay pardon, Mert'in bebek şampuanı. Bu köpürmeyen bir şampuan, doğal bir şampuan. Ve bu şampuanı şöyle alabiliyorsunuz. Şampuanı aldınız, şampuanınız bitti. O yüzden gidip bu şekilde alabiliyorsunuz. Sonra tekrar şampuanınıza kabına boşaltıyorsunuz. Aslında tekrar yine plastik, yani bir şey fark etmiyor. Ben olsam bir botol, damacana gibi bir şey olur. Oraya süpermarketlere o damacalardan koyarım. Şampuanı biten gitsin oradan doldursun. Hiç de bir plastiğe gerek kalmaz. Bunu yapan ülkeler var, yok değil. Burada kızartmalar için yine böyle bir yağımız var arkadaşlar. Bimoli Endonezya'nın ünlü bir yağı. Yani herkes bunu kullanıyor. Ünlü dediğime bakmayın, hani <laughs> kızartmak için bir yağ yani sadece. Onun dışında karnabahar, ben salatalarını çok yapıyorum. Burada marulumuz var. Ve gerçekten bu marul hayat kurtaran bir marul. Burada tek marul bu şu anda. Yine ıspanak, normal ıspanak var. Ama bu normal ıspanak da bizim Türkiye'deki ıspanaklar gibi değil. Yani şu da değil, şu da değil. Bunlar bebek ıspanak diye geçiyor galiba. Bir de arkasına bakın yazıyorsa yok, yazmıyor. Mesela bunda yazıyor ama bunda yazmıyor. Hani hangi çeşit oldu. Bir de Brezilya ıspanağı vardı. Onu bir kere denedim, hiç beğenmedim. O yüzden bir daha almadım. Soğan var. Soğan Endonezya'da çok pahalı bir sebze. Tatlı patates aldım. Çok sağlıklı. Moru da aradım ama morunu bir türlü bulamadım. Moru zaten Uzun yaşam sırrı gibi bir şey Japonların özellikle. Haberiniz olsun, mor tatlı patates mutlaka. Yani mutlaka onu alışkanlık haline getirin hayatınızda. Japonların uzun yaşam sırrı oymuş yani. Dünyada uzun yaşayanların şeyini araştırmasını yapıyorlar. Yunanlılar var aralarında, Japonlar var. Yunanlar mesela baklagil çok tükettiği için, Japonlar da tatlı patates çok tükettiği için ve egzersiz, sabah sabah bir sürü faktör var da bu tatlı patates de çok söylüyordu. Neyse, bir de böyle soğan aldık arkadaşlar. Bu da bizim Endonezya yemeklerinde olmazsa olmaz. Bu da bizim dolmalarımız için olmazsa olmaz canım ciğerim. <laughs> Paprika biberimiz. Böyle bir patates aldık. 2 tane aldık bizim aileye. Ve tabii ki Mert'in en sevdiği şey ve Ruşen'in en sevdiği şey bir tane olgunlaşmış, bir tane yarın için olacak, bir tane de öbür gün olacak avokado. Benim alışverişim Suzuya'dan bu kadardı arkadaşlar. Suzuya Mall'dan. Indomaret bizim hemen yanımızda bir hani Türkiye'nin BİM'i, A101'i gibi marketlerden de alışveriş yapıyoruz. Normal pazardan da alışveriş yapıyoruz. Bir de böyle süpermarketten alışveriş yapıyoruz. 3'e 3 olmuş oluyor. Bir de balık alışverişimiz de var ekstra. 4 oluyor yani bizim her seferinde gittiğimizde. Böyle yarım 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 tamamlıyoruz. Öyle yani, her şeyi bir yerde bulamıyorsunuz. Gerçi var ama taze değil, güzel değil. Mesela domates ihtiyacım var ama bu marketteki domatesler hep bozuk oluyor. Çünkü bu şekilde paketliyorlar. Bu şekilde paketleyince de ben o domatesin arkasındaki domatesin sağlam olup olmadığını anlayamıyorum. Bir daha da tövbe ettim, almıyorum. Mesela brokoli de almak istiyordum ama brokoli de hep bozuk çıkıyordu. O yüzden bir daha da oradan sebze meyve almamaya karar verdik Halit'le. Öyle. Bunu çekmeyi unuttum. Bu da Vardah'ın gece kremini aldım arkadaşlar. Bir tane bitirdim zaten. Bir de büyük boyunu alayım dedim. Çok severek kullanıyorum. Vardah'ın bütün ürünlerini zaten çok severek kullanıyorum. Endonezya'da, Malezya'da, Asya ülkelerinde falan satışı var. Endonez bir marka. Ve gerçekten çok güzel bir marka. <laughs> O yüzden zaten böyle tesettürlü olanlar da bilirler. Daha önce Modanisa Fashion Week yaptığı zaman falan hep Vardah'ta sponsor oluyordu. Yani Türkiye'de de az çok biliniyor. Ben seviyorum Vardah'ı. İçeriği temiz olduğu için seviyorum. Bir de onların mottosu genellikle tesettürlü bayanlar. Onun dışında işte herkes. Yani herkes kullanabilir. Reklamlarını falan izlediğiniz zaman genellikle hem tesettürlü var hem tesettürlü olmayan var. İşte beraber reklam çekimi yapıyorlar ve Vardah buradaki şeylerin annesi gibi diye düşünebilirsiniz. Burada genellikle kozmetik mağazalarında öyle söylerler. Vardah Asya ülkesinin kozmetiğinin annesi derler. Makeover'da babası derler. Eminah'ta Onun çocuğu derler. Çünkü Emina biraz daha gençlere uygun, daha içeriği temiz, böyle organikten yapılan çocukların da alıp kullandığı makyaj malzemesi diyebilirim. Şimdi öğlen yemeğine geçtim. Direkt tavuk, ondan sonra paprika biberler ve 2 tane soğan arkadaşlar. Soya soslu bir şeyler yapacağım. Üzerine de mısır ekliyorum. Bak muhteşem oluyor mısır. Ben de buradan öğrendim. Karabiberli, soya soslu, en sonunda mısır eklediğiniz bir tavuk yemeği. Tavuk soteye benziyor aslında ama birazcık ben kendi farklılıklarımdan da eklemiş olabilirim. Önce çocukların için birazcık ayıracağım. Hani çocuklar acı yemeyeceği çocukları ayıracağım piştikten sonra. En son ben ve Haris'inkinin baharatlarını ekleyip biraz daha karıştıracağım. Ama soya sosunu ekliyorum. Çocuklar da seviyor. Ispanaklarımı bu şekilde arkadaşlar temizliyorum. Bu ıspanakların kök kısımları kullanılmıyor asla. Hiç güzel olmuyor çünkü. Burada Ronya'nın tavuğu. Evet. Burada da Mert'in tavuğu var. Mert sebzeleri yiyor ama Ronya sebze yemediği için herkesinkini ayrı ayrı yapıyor. Şimdi benimkini de göstereceğim. Bu da ben ve Haris'inki arkadaşlar. Haris'in lapa pilavı ve Ronya'nın dünden kalmış olan şehriyeli normal Türk pilavı. <laughs> Herkese ayrı ayrı. Gerçekten biraz yorucu. Ailesinin öğlen yemeği tabağı hazır arkadaşlar. Bu da kırmızı ıspanak. Şifa deposu arkadaşlar. Bu ıspanak niye böyle? Niye böyle kırmızı bilmem ne? Niye sulu demeyin. İşte böyle aslında vitaminini alabiliyorsunuz. Ya smoothie şeklinde içeceksiniz blenderdan geçirip ya da bu şekilde yemek yapacaksınız. Kızartınca veya suyunu sıkıp yumurtayla yapıyorsunuz ya bazen. Annem çünkü genellikle öyle yapıyordu. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Yine börek de okey bence. Ama bu şekilde suyuyla birlikte kırmızı ıspanak şifa deposu. O yüzden mutlaka bu şekilde yapıyorum. İçine sarımsak ve arpacık soğanı da ekliyoruz. Zaten gördüğünüz gibi bir de mısır tatlandırmak için ve havuç da var arkadaşlar. Mısırlarımız da organik. Böyle bizim tabağımız hazır. Haris'cim Mert'i uyutmaya gitti yukarıda. Onun tabağını hazırlamadım. Mert'i uyuttuktan sonra o yiyecek. Ben ve Ronya gerçekten çok acıktık. O yüzden biz başlayacağız arkadaşlar. Mert'in bir araba sevgisi var. Bir araba sevgisi. Böyle küçük arabalara bayılıyor ya. Ben büyük araba aldım. Hiç sevmedi hani.
Evet. Bir tane kamyon alacak dokunmadı bile.
Resmen bak böyle yapıyorum, yürüyor tek başına.
<laughs> Bu arada ben almadım. Ronya aldı. Benim kardeşime niye hiç araba almıyorsun? <laughs> O yüzden o Ronya seçti. Rengini falan da Ronya seçti. Kesin Mert bunu çok sevecek dedi. Biz de aldık.
Nasıl böyle atıyorsun? Oy.
Ama yavaş yavaş öğrenecek Ronya. Gitti.
Yavuz seni var ya, sen gitme, erkek gitme.
<laughs>